Ee, gerçek hesabımı göstermek için. Neyse maça devam edelim ama yanımda kim var? Hoş geldin Mayıs.
Hoş bulduk Tacettin.
Evet. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi şimdi maça geçelim. Şu şundan oynayalım.
Evet.
dört yüz iki gücümdeyim. iki yüz doksan dokuz. Tamam.
Şöyle başlayalım. Çok kasıyor senin tablet.
Hı hı.
Arkadaşlar benim kanalımda Bay Yağız.
Aynen. İsteyenler abone olabilir.
Hedefimiz bin.
Benim takım işte.
Hı hı. Hedefimiz bin abone.
Adamın takımı iyi.
Bin abone lazım bize.
Ya abi Wong çok iyi ya.
Oo. Hadi.
Olmadı be. Hadi ya.
Olmuyor arkadaşlar. Francesco, Francesco. Arkadaşlar ben de spiker olacağım.
Francesco. Aynen.
Evet, Haddad pasını verdi.
Şimdi Will.
Papa, Papa alamadı. Taç. Taçı kullandık. Evet, faul yaptı Papa futbol. Faul yaptı. Serbest vuruş kullanacak.
Papa kullanıyor.
Papa, ben spikerim. Papa kullanıyor. Eze, Eze.
Bir saniye.
Eze attı golü. Golü Eze attı. Fusilli. Pasını verdi Papa. Şimdi Francesco. Francesco kayarak müdahale geldi. Pogba. Pogba çok cılız vurdu ya. Francesco. Francesco kaydı.
Francesco.
Francesco. Kalecinin önünde kaldı.
Francesco kaleci Dunde.
Fusilli. Fusilli.
Fusulli. Fusulli olmadı.
Fusilli. Kaleci süper kurtardı. Her burada ben spikerim.
Tamam hadi.
Haddad Papa futbol. Papa futbol. Papa vurdu. Müthiş gol.
Ve
Papa futbol.
arkadaşlar yedi yüz tane golüm var. beş yüz tane yüzde yetmiş beşi o gollerin ceza sahası dışından.
O benimki sekiz yüz. Binlerde benimki dört bin falan. Ben çok çok oynadım mini futbol.
Pasını verdi. Wolf. Wolf. Yatalı pas. Fusili. Olmadı. Çevirdi Wong. Wong'dan çıktı.
İlk yarı bitti bir bir. Neyse.
İlk yarı bir bir bitti. Şimdi G S S, şimdi G S S bastırıyor.
Defans.
Defansları iyi. Francesco pasını verdi Papa. Papa!
İkinci gol.
İkinci gol.
İkinci gol.
iki bir. Papa Futbol attı golü. Papa Futbol.
otuz yedilik.
Tribünler, tribünler fıçıldırıyor. Francesco, Francesco, Francesco.
Wong, Wong, Wong olmadı.
Gol! Kaleci e, Fusili. Vursaydın keşke orada be Fusili.
Aynen. Papa Futbol tekrar faul yapıyor ama bu sefer yine sarı kart.
Papa
Hiç olmuyor.
sarı kart görmedi Papa Futbol. Şaşırtıcı bir an. Evet, geliyoruz. Evet, Wong Francesco da bastırıyor. Geldi. Gol geldi mi? Hayır, mister Fresh. Kaleci mister Fresh.
otuz yedilik.
Pogba.
Çok güzel paslaşma.
Wong, Wong, Wong.
Çok güzel paslaşma.
Pas, Haaland.
Ah be. O gol olsaydı bildiğin Barcelona paslaşmasıydı be.
Kaleci. Kaleci müthiş kurtardı. Wong, Papa.
Üçüncü gol. Arkadaşlar siz
Papa hat-trick yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar siz Papa Futbol çok iyi oynuyor diyorsunuz da Wong aslında daha iyi.
Evet. Bu, bu zaten ilk video. Futbolda.
Aynen.
Ve Wong gol atıyor.
Ama şöyle, ama gelişine vurmuş.
Burada
Falso almış.
burada e, sen şimdi durur musun ya?
Kaleci şaşırttı. Tamam.
E, bu arada Papa Futbol hat-trick yaptı arkadaşlar. Wong da bu. Aa.
İkinci gol.
Wong müthiş gol attı. Wong da hat-trick yapma sırası. beş bir durum. Pa, Papa Futbol yetişti. Ha vurdu mu vurdu. Olmadı. Papa Futbol döndü. Evet şimdi Haddad. Haddad olmadı. Pogba. Evet. Francesco.
Francesco füzeci.
Francesco. İlk önce kaleci, sonra top ağların dirisine geldi.
Füzeci.
altı bir. Amerikanlar bitiyor.
Aynen. iki yüz doksan dokuz gücünde. Ne beklersin ki zaten onlardan.
Ve ve bitti maç. altı bir.
on beş tane şutumuz var ya.
Evet. on beş tane şutumuz var. Gerçekten bu çok güzel.
Altısı gol.
Burada senin Papa Futbol'da hat-trick yaptı.
Aynen.
üç golle.
Arkadaşlar takımım, yani bu oyunu sevdiyseniz, yani güzelse ee, bir, bir, bir daha çekeriz.
Arkadaşlar ben bu oyunu yirmi sev- seviyeyim. Gösterebilirim.
Aynen çok iyi.
yirmi seviyeyim ben bu oyunu.
Kaç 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 neydi? Neydi ya? Takım gücün kaç? Benimki dört yüz iki.
beş yüzlerde falan. beş yüz beş mi ne?
beş yüz
beş yüz on mu ne falan.
beş yüz ne ara güçlensen oğlum? Evet.
Evet.
Abi şöyle ikili arttırma vardı. Mesela on altı yerine otuz iki tane vardı. O zamanlar çok iyi oluyordu ya. Çok hızlı kasabiliyorduk. Ya bak mesela Modric, Zidane, bir de Kevin'da pas yazmışlar. Orada normalde Kevin De Bruyne. Gidip şey yapıyorlar. Ne? Nelson da var. Değil mi?
Evet.
Bir şey oldu galiba arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar geldik. Ee, şimdi tekrar maç yapalım. Bu sefer hangi arenada yapalım?
Fark etmez. beş yüz de olur, bin de olur.
Tamam. Evet hadi. Arkadaşlar sesimiz kötü olabilir. Bunu demin söylemiştim. üç yüz altmış altı.
Da olmaya da sesimiz olmaya da bilir.
Bilmiyoruz.
Yani sesimiz belki de çıkmayabilir. Ama çıkmasa da yükleyeceğiz bu videoyu.
Aynen. Şu Wong bir kırklık olsa ne güzel olacak ya.
Aynen. Fran...
Francesco olmadı. Wong gidiyor. Wong. Wong olmadı. Wolfgang. Wolfgang iyi ya. Bir roşet olur mu? Olmadı be.
Aa!
Zaten Fusilli'den ne bekleyeceğiz ki?
Francesco olsa yine Roboş'tayı vurur.
Francesco aynen. Ee, Yağız'ın da ha- hesabında haber roşeti çekiyordu.
Bir de e, biz bir de ben Francesco'ya bir tane lakap takmıştım. Ama o lakabı söylemeyelim arkadaşlar.
Aynen.
Lütfen söylemeyelim.
Ayıp.
Diğer ama ama o kadar da ayıp değil yani.
<laughs> Aynen.
Ama arkadaşlar ilk bunu e, şeyde bulduk. Taceddin, Taceddin sokakta bulduk bunu. Sokakta sonra onu demeye başladık Francesco'ya. Sokakta bulduk.
bir sıfır. Taç.
Haberim dışarı uçuyoruz yanlışlıkla.
Bu arada Taceddin'de ee, Cristiano Ronaldo yaptığı suyu dansı da var.
Yok o bende.
Var.
Var mı?
Var mı ya? E, sinir oyuncularını oynatınca suyu yapıyor ya.
Yok. Yok. Hayır. Ben onu bir yerde gördüm ama vardı daha önceden. Bir yerlerde var. Bazı insanlarda var. Bazı kişilerde. Evet, adam Avusturyalı.
Evet. Arkadaşlar bu son maçımız oluyor zaten. Maçımız son oluyor. Çünkü arkadaşlar daha fazla daha fazla bir
Şimdi Wong. Wong gidiyor. Wong! Müthiş vurdu, olmadı.
daha fazla bunların gelmesi istiyorsunuz arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen.
Arkadaşlar unutmayın. Beni üç yüz on iki abone yaptınız. Çok sağ olun. Hatta iki, iki abone fazlasını yaptınız. Canlı yayın yapmamız için arkadaşlar Taceddin'e elli abone yaparsınız. Çok mutlu oluruz. Sonra arkadaşlar Taceddin'e on dört abone gerek arkadaşlar. Taceddin'e bu on dört aboneyi de kasarsak Taceddin kanalına bir tane canlı yayın çekecek. O, e, olursa birkaç gün sonra ben de canlı yayın çekebilirim. Eee Taceddin'e tabi tabi arkadaşlar son olarak Taceddin'e elli abone yaparsanız canlı yayın çekeceğiz.
Evet. Yapacağız. Paslaşma müthiş.
Süper. sekseninci dakika. Of.
iki sıfır. Abi ya.
Yeniliyor mu?
Ya. Ne oldu bilmiyorum ama. Bir keresinde şey de olmuştu. Neydi? Ben dört sıfır yenilirken adamı dört dört yaptım ama sonra son dakikalarda gol attı beş dört. Normalde ben onu yenerdim de.
Wong oradan vurardı. Francesco Wong.
Ya kalecisi iyi ya.
Neyse arkadaşlar.
Bir videonun sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay. Bir saniye.